Hasan Can Kaya'nın Konuşanlar adlı şovunun bölümleri, Kaya ve ekibinin Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Exxen adlı platformla anlaşması sonrasında YouTube'dan kaldırıldı. Pandemi sürecinde Konuşanlar adlı YouTube kanalında yayımlanan aynı isimli şovla bir anda yıldızı parlayan Hasan Can Kaya, son dönemde sosyal medyada en çok takip edilen mizahçı oldu. Hasan Can Kaya bir süre önce Acun Ilıcalı ile anlaştığını ve Konuşanlar'ın yeni bölümlerinin Ilıcalı'nın Exxen adlı dijital platformunda yayınlanacağını duyurmuştu. Hasan Can Kaya bu açıklamanın ardından takipçilerinden ve izleyicilerinden gelen tepkiler üzerine YouTube canlı yayınında uzun bir açıklama yaptı ve soruları yanıtladı. Tüm bu gelişmelerin ardından Konuşanlar'ın eski bölümleri de Hasan Can Kaya tarafından YouTube kanalından kaldırıldı. Hasan Can Kaya'nın takipçileri sosyal medyada Konuşanlar etiketiyle tepkilerini ifade etti. Yaşanan bu son gelişme sonrasında Hasan Can Kaya sosyal medyada ve özellikle Twitter'da T T oldu. Magazin Noteri'ni izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.